Şimdi şöyle bir şey var burada. Çok güzel. <clears throat> Birinci kademe. İkinci kademe. Üçüncü kademe. Dördüncü kademe. Beşinci kademe. Altı var mı bilmiyorum. Süper bir şey. E, ellerin üstünde yürüyeceksin. Kademe kademe. Geleceksin, hop dinleneceksin. Geleceksin, hop dinleneceksin. Olay bitti. Beş set ya. Az mı? Ya. Yapıyorum bazen. Mesela ne zaman? Kimsenin olmadığı saatlerde. Bu caddede. Görmesinler abicim diyorum. <laughs> Görmelerini istemediğimiz için. Tek problem bu yani. Ha, bir şey olur mu? Olmaz. Benim kafe. Burası benim kafe arkadaşlar. Çok sevdiğim bir abim var burada çalıştıran burayı. Sağ olsun.